Biz buğdayı ektik, biçtik, eve getirdik. İşte yıkadık, unluğu ayrı kaldırdık. Bu da bulgurdur, seçtik, yıkadık. Mesela bizim büyüklerden bakır kazanlarımız var, içinde kaynattık. Her bir kazan 1 saat, 1,5 saat sürüyor pişirmesi.
It's like 4 days off in a row, and then like one day.
Şimdi piştikten sonra serdik. <clears throat> Bir iki gün kuruyacak. Ondan sonra değirmene götüreceğiz. Bulguru, köfteleri, çiğ köftelik işte, içli köfte için o ayrı oluyor. Bulgur için ayrı. Ayırıp eve getireceğiz. İşte kışın, yazın ne kadar sürdüyse yiyeceğiz. Çoluk çocuklar hayırlısıyla geçineceğiz. Biz işte eski usul gibi büyüklerimizde gördüğün gibi bu geleneği sürüyoruz, yani sürütmek istiyoruz. Her zaman belli olmaz dünyanın hali nasıl olur. Yani bu işler sonuçta yapılacak yani.
Bro, they actually like.